Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Bugün Jisoo kendi resmi Instagram hesabından solosuyla alakalı bir video paylaştı ve Blink'ler bu videoyu görünce şok oldular. Çünkü gelmesi gereken tarihten on beş gün önce geldi. Hani teaser bile olsa daha on beş gün var. Gelişini erken buldular. Ses telifli olduğu için sesi kıstım. Sesli halinin linkini yorumlarda sabite bırakacağım. O videoyu izleyelim. Gerçekten iki üç yıldır Jisoo'nun solosunu bekliyoruz ve gelmesine on beş gün kaldı. Sabırsızlıkla bekliyorum ve Jisoo'nun erken paylaşmış olduğu bu videoda çok iyi oldu. Ve gördüğünüz üzere Jisoo'nun solosu Kore'yi temsil edecekmiş. Demek ki gerçekten çok güzel bir solo bizi bekliyor. Peki sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.